Herkese iyi günler diliyoruz. Ataseven Gayrimenkul'den yeni bir ilanımızı paylaşıyoruz bugün. Kiralık dairemiz Değirmiçem Mahallesi'nde üç artı bir yüz yetmiş beş metrekare Değirmiçem'in tam göbeğinde yer alıyor. Her yere ulaşımı çok güzel. Ökkeş Ertan Apartmanı. Evet, tam göbek katı arkadaşlar. üç dört beş katlı binanın tam göbek katında. E, M T N Kargo'nun bitişiği, Tara Kuaför'ün üstü. Buradan Değirmiçem'e, Yalçın Kebap'a doğru gidiyorsunuz. İleride Şahin Usta var. Eski İmam Usta. Binamızın girişi burada. Evet. Güvenlikli bir bina. Kameralarla binanın içerisinden her şekilde güvenlik var. Evet. Girişimiz böyle. Asansörlü üçüncü kat. Asansörümüze de çıkalım. Dairemizi gösterelim. Evet, asansörden çıktıktan sonra hemen yedi numaralı dairemiz. Bizi bir çelik kapı karşılıyor. Arkasından ikinci kapımız. Burası antremiz. Evet, burada hemen girişte bir kiler var. Havalandırmalı. Çok kullanışlı bir kiler. Vestiyerimiz. Burada hemen girişte bir oturma odası var. Boyası yağlı boya. Bunlar silince geçiyor. Kirden şu anda öyle gözüküyor. Evet. Burası salonumuz. Çok kullanışlı ve ferah bir salonu var. Hemen caddeye bakıyor. Buradan balkon girişimiz var. Kebapçı Yalçın dediğim gibi orada. Buradan Değirmiçem Topçuoğlu Camii'ye doğru gidiyorsunuz. Sarıgül'e doğru. Bu ışıklardan sonra, ilerideki ışıklardan sonra. Burada da zaten şehrin Ayıntap Otel'den buraya doğru geliyorsunuz. Tek yön geliş var zaten. Evet. Şurada balkon bölünmüş durumda. Orasını da eee, çift kapı yapılmış ki hem soğuktan muhafaza olsun. İçeride de yine şuradan girelim. Bu da balkon suyumuz. Evet, burada bireysel kombimiz.
Evet, mutfağımıza girişimiz de burada. Mutfak dolaplarımız yorulmamış, temiz kullanılmış. Bir aspiratörümüz var. Ocak yerimiz, bireysel kombiden tüp alma için gaz yerimiz. Şurası gizli kilerimiz. Evet, kullanışlı bir mutfak. Dekoratif ve kullanışlı bir mutfak. Şöyle göstereyim. Evet, geniş yani. Masa falan, buzdolabı koyma yeriniz, her şey düşünülmüş. Evet, buradan artık iç odalara geçiyoruz. Yatak odası dediğimiz yerlere. Burayı da kapatırsanız tamamen sadece oturma odasıyla salonu ve mutfağı kullanabiliyorsunuz. Hilton'umuz. Burası da bir çocuk odası. Bütün o odalarda dolaplar mevcut. Bunlar eskiden olurdu. Şimdi yeni binalarda genelde olmuyor. Evet. Burada çamaşır makinesi ve deterjan dolabı gibi. Burası banyomuz. Duşakabinimiz var. Yine Hilton'umuz var. Evet. Burası da yatak odasına geçiyor. Geniş bir yatak odası yine. Ferah. Evet, burada da ebeveyn banyosu var. Gördüğünüz üzere. Böyle. Efendim dairemiz üç artı bir. Yaklaşık yüz yetmiş beş metrekare. Burası da halı dolabı olarak düşünülmüş. Ya da artık ne koymak isterseniz koyabilirsiniz. Ee, tamamen boyası yağlı boya. Bütün odalar, girişler. Apartmanın, ee, beş katlı bir apartman ve gideri şu anda iki bin yirmi beş yılı için dört yüz lira olarak ödeniyormuş. dört yüz lira bir ödemesi var. Şuralarda sineklikler vesaire yapılmış. Göstereyim.
Evet, oturmak isteyen, kiralamak isteyen kişilere şimdiden güle güle oturmalarını dileyelim. Evet efendim. Detayları konuşmak isterseniz ataseven ticaret nokta com adresinden ya da, e, numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.